Herkese merhaba ve bayağı bir zaman oldu değil mi görüşmeyeli? Şimdi daha çok bu geçtiğimiz aralıkta ne oldu ve ileride kanalda neler olacak onun hakkında konuşacağım. Öncelikle bu kadar süredir neredeydim? Niye video gelmiyordu? Açıkçası dediğim gibi ben bu kanalı daha çok hobi olarak yapmak için açtım. Diğer kanalımda istediğim şeyi yapamıyorum diye ve son bir aydır falan çok videosunu çekecek ilginç bir şey bulamadım açıkçası ben de ve daha çok okulla uğraşıyordum ve videosunu çekmem mantıklı olmayan <laughs> şeyler oynuyordum her şeyden çok. Dürüst olmam gerekirse. Fakat şu anda biraz daha mantıklı fikirlerim var ve biraz planım var bir süre daha video gelecek şekilde. Şimdi önümüzde neler var? Öncelikle son zamanlarda Enter the Gungeon'a gelen eklentiye bakıyordum. Henüz yeni karakterleri açamadım. Çünkü oyun çöküyor yeni karakteri açmam için gereken şeyi alınca durmadan. Konsol üstüne oynuyorum ben. O sorunun giderilmesini bekliyorum daha çok. Enter the Gungeon'ın işim bitince Enter the Gungeon için bir oyun dozu çekeceğim. Onu bekleyebilirsiniz ve birkaç gün içerisinde de direkt Risk of Rain 2 ile ilgili bir tane video gelecek. O oyun dozu tarzında detaylı bir inceleme olmayacak çünkü oyun daha tam çıkmadı. Daha erken erişimde. O yüzden çok detaylı incelemenin gerekli olduğunu sanmıyorum. Onun dışında Touhou Luna Nights'a yeni bölüm gelmiş. Onun yeni bölümleri gelecek sizlere. Ve onun dışında birkaç planım da var fakat onları henüz kesin yapacak mıyız, yapmayacak mıyız, hangilerini yapacağız emin değilim. O yüzden onlar için şimdilik söz vermiyorum. Sadece planlarımız olduğunu bilin diye söyledim. Bir daha böyle geçtiğimiz ayda olduğu gibi 30-40 günlük bir video aksaklığı olacak mı? Belli olmaz, belli olmaz ama bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağım. Dikkatli olmaya çalışmak derken hani size söyleyeceğim bir dahaki sefere. Hep aynı şeyi diyorum, farkındayım ama bir dahaki sefere size söylemeye çalışacağım. Şu kadar süre video atmayacağım diye, yani o da daha iyi olacaktır. Ama önümüzdeki bir 1-2 ay boyunca planlarım var. Yani o konuda endişe etmenize gerek yok. Peki bu her gün video gelecek anlamına geliyor mu? Tabii ki hayır. Ben bu kanala her gün video hazırlayıp hazırlayıp kanalı doldurmaya çalışmıyorum. Benim yapmaya çalıştığım şey daha çok canım isteyince severek video hazırlamak. Rastgele zorunluluktan video doldurmaktansa kanalı. O yüzden eğer canımın istediği bir şey yoksa veya çok istediğim ve ne diyeyim içime ısınmadıysa hazırladığım video. Çünkü hazırlayıp yüklemediğim bir sürü video var elimde, inanın veya inanmayın. Yüklemiyorum. Ki Risk of Rain videosu da var örneğin şu an elimde fakat yüklemedim çünkü hoşuma gitmeyen bazı şeyler var video içerisinde. Evet. Fakat biraz planımız var ve sizin de fikriniz varsa açığım fikirlerinize. Genelde bu kanaldaki her videoda sizin fikrinizi açığım, bir fikriniz varsa söyleyin diyorum ama Bir şey yapmıyorsun <laughs> diyeceksiniz fikirlerimizi toplayıp toplayıp. Çünkü dürüst olayım, hep aynı şeyler söyleniyor. Ben defalarca defalarca aynı oyunları oynayıp oynayıp durup aynı şeyleri yapmak istemiyorum. Klasik hep söylenen şeyler tekrar tekrar söyleniyor bana. O da çok ilgimi çekmiyor. Yani şunu anlayın. Burada hani her şeyin videosunu çekebilirim. Belli bir oyun türüne veya belli bir oyuna bağlı değilim ben. Hani ben oynamaktan inanılmaz nefret etmediğim sürece her şey olabilir. O yüzden daha geniş düşünün. Bu adam böyle bir oyun oynamıştı, bunu sever veya hani önceden bunu oynamıştı, buna bir daha başlasın diye düşünmeyin. Aklınıza herhangi bir şey geliyorsa söyleyin, çok ayırt etmeden diyelim. Evet, diyeceklerim bu kadar. Normalde hani çok daha sık bir şekilde oyun dozu bölümleri atmak istiyordum ama yemedi ya, yemedi pek. İşte umarım yakın zamanda şeyi yükleyeceğim artık, Enter the Gungeon oyun dozunu. Oyunla işim bitince bütün DLC şeyleriyle ilgili. O güzel olacak. Ve Enter the Gungeon'dan sonra oyun dozunu ne yapacağımı da henüz karar vermedim. Normalde internetten yurt dışından almıştım Devil May Cry'in yeni oyununu. Onun gelmesini bekliyordum. İlk çıktığı zaman almıştım. Hala gelmedi. Artık gümrüğe mi takıldı, bir yere mi sıkıştı, ne olduysa. O geldikten sonra yayında oynayıp Devil May Cry'ı bitireceğim. Sonra onunla ilgili bir inceleme de yapabilirim. Oyun çıkalı çok uzun zaman oldu. Geç kaldım biliyorum ama Türkiye'deki fiyatıyla alamadım oyunu ya. <laughs> 400 lira veremedim maalesef ki. Anlaşılabilir bir şey bence bu. Hala gelmesini bekliyorum. O yüzden tamam. O zaman hala burada olduğunuz için teşekkür ediyorum ve birkaç gün sonra hem Touhou Luna Nights'ın devamı geldi çünkü yeni bölümleri, hem de Risk of Rain hakkında bir video bekleyebilirsiniz. Onun dışındaki şeyler de geliyor. O zaman 1-2 güne farklı bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Bugün bana katıldığınız için tekrar teşekkürler ve yarın veya en kötü ihtimal ondan sonraki gün yeni videoda görüşeceğiz. Bay bay.